Teğetler dörtgeninde karşılıklı kenar uzunlukları toplamı birbirine eşit olduğundan D C ve A B'yi toplarsam beş x artı iki, D A ve C B'nin toplamı yedi x artı bire eşit olacaktır ve buradan iki x eşittir birden x uzunluğu bir bölü iki santimdir. Çevre ise on iki x artı üç olması sebebiyle x yerine bir bölü iki yazdığımda dokuz santim olarak bulunur. Teğet değme noktasında yarıçapa diktir. Yarıçapa R dersem O B ve O C uzunlukları R santim olacaktır. A O C dik üçgeninde R yerine sekiz yazarsam Pisagor'u sağladığından yarıçap uzunluğunu sekiz santim olarak buluyorum. Öklit'ten R'nin karesi altmış dört, altı çarpı x olması sebebiyle x uzunluğu altmış dört bölü altı yani otuz iki bölü üç santim olacaktır. Çeyrek çember dediğine göre C O O A'ya diktir. Yani burası altmış. O B ve O A yarıçap olması sebebiyle tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgen olacaktır. Yarıçap uzunluğu üç santim olduğundan A B uzunluğu da üç santimdir. Birbirine dıştan teğet çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimde değme noktasından geçer. Özdeş çemberler dediğine göre D E iki kök üç ise yarıçap uzunluğu karekök üç santimdir. O iki F ve O bir F uzunlukları kök üç santim olacaktır. Teğet değme noktasında yarıçapa dik olduğu için O iki C A C'ye diktir ve O iki C de yarıçaptır. O halde bir dik üçgende dik kenar hipotenüsün yarısıysa otuz altmış doksan üçgenidir. Ve buradan O bir C uzunluğu kök üçün kök üç katı nedir? üç santimdir. C F iki santim ise C F yarıçap olduğu için E C uzunluğu da iki santim olacaktır. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için A D uzunluğu üç santimdir. O halde A D C dik üçgeni üç dört beş üçgenidir. A C uzunluğu beş santim, C K da yarıçap olduğu için iki santim olması sebebiyle A K uzunluğu üç santim olacaktır. O B büyük çemberin yarıçapı olmak üzere verilen küçük çemberler özdeş çemberler.
A noktası değme noktası olması sebebiyle merkezler aynı doğru parçası üzerinde olacaktır. Küçük çemberin yarıçapına küçük r dersem büyük R dört çarpı küçük r'ye eşittir. O halde cevap bir bölü dörttür. Dışarıdaki bir noktadan çembere çizilen teğet uzunlukları eşit olacaktır. A D uzunluğu dokuz santim, B D uzunluğu dört santimdir. B C sekiz santim olarak verilmiş. Dış kuvvet özelliğinden x çarpı sekiz dördün karesine eşittir ve x uzunluğu iki santim olarak bulunur. A C çap, A O ve O C yarıçap olması sebebiyle A C on santim ise A O ve O C uzunlukları beşer santimdir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böldüğünden A D ve D B uzunlukları dörder santim olacaktır. A D O dik üçgeni üç dört beş üçgeni olması sebebiyle O D uzunluğu üç santim olur. Çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için A C C B'ye diktir. A C'ye A dersem B C A eksi bir. A B uzunluğu da A artı bir olması sebebiyle A yerine ne yazarsam Pisagor'u sağlar. dört yazarsam üç dört beş üçgeni olur. A uzunluğu dört santimdir. D E uzunluğu dört santim. Dış kuvvet özelliğinden teğetin karesi otuz altı dört çarpı B E olması gerekir. Ve B E uzunluğu dokuz santim olarak bulunur. B E dokuz santim ise B D uzunluğu beş santim olacaktır. C D iki santim olduğuna göre B C uzunluğu üç santimdir. O halde A B C dik üçgeni üç dört beş üçgeni olması sebebiyle A B uzunluğu beş santim olarak bulunur. Çapı gören çevre açı doksan derece olması sebebiyle B D D C'ye diktir. Çünkü B C çap. Bir üçgende yükseklik kenar ortaysa nedir? İkizkenar üçgendir. A B uzunluğu sekiz santim ise B C uzunluğu da sekiz santimdir. Çap sekiz santim olduğuna göre yarıçap dört santim olacaktır. A D çap olması sebebiyle teğet değme noktasında yarıçapa dik olduğu için burası doksan derecedir. A B on beş bölü iki santim olarak verilmiş. Yarıçap beş santim olduğu için A D uzunluğu nedir? on santimdir. Yani yirmi bölü ikiye eşittir. beş bölü iki çarpı üç, beş bölü iki çarpı dört, beş bölü iki çarpı beşten B D uzunluğu yirmi beş bölü iki olacaktır. A ve C'yi birleştirdiğimde yine çapı gören çevre açı doksan derece olduğundan burada Öklit kullanabilirim. A D'nin karesi yani onun karesi C D'ye x dersem x ile yirmi beş bölü ikinin çarpımı olduğundan x uzunluğu sekiz santim olacaktır.